Selamlar dostlar, kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün kışa hazırlığımızı yapmaya devam ediyoruz. Annemle beraber kışlık hazırlığımız olan tarhanayı yapacağız birazdan. Ama ondan sonra göstermem gereken küçük bir detay var. Şurada bir tane. Ya sen niye hemen çıkıyorsun? Sen sürpriz olacaktın. Niye hemen çadırın altından kafanı çıkartıyorsun? Neden? Ben seni sürpriz olarak sonradan göstereceğim. Kiyata şimdi. Kiyata kiyata. Isırma. Kiyata kiyata. Biz şunu, bizim oradaki kedi, yukarı evdeki kediydi o. Onu biz dün akşam getirdik. Ya biz bunun doğum yaptığını biliyorduk. Ama hani doğumunu göremedik. Bulamadık bu yavrusunu. Meğersem bizim samanlığa saklamış. Dün akşam bu kediyi getirdik. Sabahında da bu kendisi buraya yavrusunu taşımış. Dur. Kolay gelsin. Yemek saati mi? Ben de bakabilir miyim? Merhaba. Bir şey soracağım. Siz bir aydır nerede saklandınız? Çünkü biz sizi uzun süre aradık da. Niye samanlık? Aa, ısırma. Çok ayıp. Bunun tartışıyor. Nasıl yalıyor? Nasıl yalıyor? <laughs> Gel. Pıs, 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 pıs. Gel, gel. Ay, ısırma lan. Lan. Göbüdüyor bak, göbüdüyor. Biz kedimizi akşam buraya getirmiştik burada. Hani burada dursun, sütü, buranın sütü falan boşa gidiyor. Süt çalkantarı boşa gidiyor. En azından burada bu kediye veririz demiştik. Sonra sabah da o bize sürpriz yaptı ve <laughs> kendi yavrusunu da getirdi. Gel bakalım sen buraya. Neyse, daha fazla zaman kaybetmeden annem beni evde bekliyor. Yavaştan tarhanamızı yapmaya başlayalım.
Sen ben yapayım.
Tabii yapmayı deneyeyim bakalım. Kızım ben bu işi şöyle çeviriyorsun.
Dur hemen.
Hamurla.
Un atacağız bolca.
Oy.
Elimizi asılan çocuğum.
Evet, tarhanamız da güzel bir şey yani.
Bıçak.
Sevsen bunu.
Al. Ay, bu bitmez ki. <laughs> Bu çanak bitmez bu.
Çocuğum.
Biter biter.
İstersen biz orayı açık yanaştıralım tepsini. At çocuğum, normalde at çocuğum, at at. Baştan baştan, yukarıdaki baştan. Tutacak şey diyeceksin değil mi? Hayır. Şimdi tam tarhana havası.
Çok sıcak ya.
Evde bize soba...
Aslında bunu dışarıda yapmak lazım.
Ya çocuğum.
Dışarı sersek.
Dışarıda
Ama kedi köpekten şey yaparız. Beklemek gerekir başında.
rüzgar geliyor birazdan, buraya çok rüzgarlı geliyor.
Öğleden sonra rüzgar vurur.
Ben de buradan gideyim çocuğum.
Çok mu atalım?
Ne koyayım? Baştan başlayacağım şurada. Oldu.
Sen bana ver bir.
Şu çarşı.
Ay hacı kalın doğramışım. <laughs>
Olsun. Çeksen bakalım bir bak. Dur. Ben öyle değil mi? Ha. Koyayım. Kedilere bir ekmek koyacağım.
Hı?
Şey, buradan bir ekmek yapıp da kedine.
Artan yapalım. Artan olursa
Evden getirmesini unutmuşum.
şuradan da yaparız.
Tarhana ekmeği güzel.
Şöyle mi?
Peri.
Kızım.
Buradan ben edin çocuğum. Şurası. Bunları unutalım.
Kesen.
Hadi bakalım. Burayı ben keseceğim, öteyi de sen keseceksin. Hah, hadi yavrum.
Ver bakalım.
Oo. Hemen küçük keseceğim bak. Yani yürekten farklı sen. Allah büyük o demek.
Olsun. Milletin ağzına.
Dolanacak mı? Ona bırak. Küçükleri kesme çocuğum. Büyükleri keser. Şuna da, şuna şöyle şu üç tane de üçler yap.
Kedi ekmek mi yapıyorum bunu?
Heh, kedimize ekmek yapacağız. Yukarıdan ekmek geçmesini unutmuşum.
<laughs> Evet.
Heh, ince.
Sobaya yakışır mı?
Vallahi bilemeyeceğim oğlum. Altın açıp yapışmazdır inşallah.
Altını aç. Acı yapıştırsın mı bunu?
Heh.
Acı un tam sobanın üstüne.
Ya atmayacağım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz soba yanıyor. Altın açıver. Olsun. Kedilerimiz aç kalmasın.
Yoksa camdan içeri girecek bu.
<laughs> Süt koyduk hemen kedi ekmeği yedik.
Nerede?
Ekmeği unutuvermişim.
El arabasının altında bizi bekliyor zaten. <laughs> Dur şimdi.
Kapı açılırsa geri vuruyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Kurumuş mu anne?
Kurumuş da sen çekmemişsin.
Damda birkaç işim vardı da.
Kanka sen daha şeyi çevir işte. Ha, iyi çevir ama bırak.
Şöyle şuraya bir çevireyim. Ben şöyle tek sıradan gidiyorum.
Anca yarın geçecek herhalde bu.
Büyük ihtimalle yarın. Çünkü tam şey yapmamış.
Hayvanlar ne yapıyor?
İyi, otlarını falan temizledim ya.
Aferin.
Tamam şurada da var bir çiçek de. Şuna erişemedim.
Şuraları yaptın mı?
Bilmiyorum. Sonra ha o.
Olmuşlar gülüm be.
Hı hı.
Toplayalım artık.
Hı hı.
Ah.
Anam dur.
Dur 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 düşecek. Hop. Şurada bir kaldı.
Tamam. Şunu alalım, onu buraya indirelim. Bu açıdan biz bunu yapasıya kadar olsun.
Gergin tutan da toplaşmasaydı.
Olsun, toplasın. Zaten toplarız.
Ha, bunu mu yapacağız ilk önce?
Hı hı.
Tamam.
O kurudu. Bunu da tut. Sobayı dediğin yakamayayım mı?
Hoppa. Sobayı yakayım mı ben?
Ya şimdi değil çocuğum. Sıcaktan durmuş. Bunu geçirem öyle değil mi? Dursun beraber yapalım.
Tamam.
Ben yakarım.
Bak dün akşam böyle yaptığımız iyi olmuş. Hemen kurumuş. Zaten böyle yapılıyor. Öyle ben yaparım, sen onu yap.
Git yavrum. Anam anam.
Ne oldu? Dur şöyle yapalım.
Öyle.
Koy.
Ne kadar kolay.
Dur orayı.
Gel, gelsin gelsin.
Ha, bitti değil mi orası?
Zaten olmadım çocuğum hepsini.
Tamam. Dur şurayı bir sen bir
Dursun istersen dursun. Delik yere gitme. Şimdi sofra altına alacağım.
Tamam. Şu gördüm. Bunun daha bir kolay bir yolu yok mu?
Hı?
<laughs> Bunu böyle yapmaktan daha bir kolay yolu yok mu?
Yok çocuğum. İki eline, iki elimle.
İki elini ben beceremiyorum. Tek el.
Bir beceri, sen bir beceri hele. Bak şöyle gel.
Yap bakalım bir.
Şöyle. Şöyle ettir ettir.
Bu ne ya? <laughs> Böyle yapamıyorum işte.
Yıncıklıcan geri şöyle daratı ettir ettir.
Aldım, mıncıkladım. Ah, olmuyor benden en iyisi bu.
İşte çok olmuyor öyle de işte.
Olur olur, rahat.
Altındaki naylon odundan kayıyor.
Hı hı.
O cevizleri de buraya sereriz götürürüz.
Anne inceltiyorum ben bunu.
İnce dolu.
Bu kaç gün böyle duracak anne?
Hiç işte bilmiyorum galiba kuruyasıya da duracak.
Kuruyasıya kadar.
Ne zaman kurusu ben bilirim onu.
Tamam.
Dışarıda olsa 2 günde kurur.
Anam arı girmiş. Çık lan. Bal arısı. Dur dur tutacağım. Çık. Ay salak gidiyor cama yapışıyor. Ay yürü git lan da.
12 kaçta olur Nermin?
2 günde kurur mu anneciğim?
Evet.
Tamam. 2 gün burada duracak o zaman. Hadi geçmiş olsun.
Allah güle güle yemek nasip etsin.